Güreşçileri düşündüğünüzde aklınıza gelen manzara genellikle aynıdır. Büyük, kaslı ve iri vücutlar. Biz de bugünkü videomuzda dünyanın en ünlü güreşçisi The Great Khali'den bahsedeceğiz. İşte karşınızda The Great Khali hakkında bilmedikleriniz. Videomuza geçmeden önce hazırladığımız videolardan ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. 1. Biyografisi. 27 Ağustos 1972 yılında Hindistan'da dünyaya gelen güreşçi devasa fiziğiyle gören herkesi şaşırtmayı başarıyor. Gerçek ismi Dalip Singh Rana olan 47 yaşındaki Hintli profesyonel güreşçi aynı zamanda aktör ve ağırlıkçı olarak dünya çapında ün yapmıştır. Daha çok bilinen adıyla The Great, profesyonel güreş kariyerine başlamadan önce Punjab Devlet Ofisi'nde polis memurluğu görevini yerine getiren Khali bir anda kendisini ringlerde bulmuş. Kendisi ayrıca 4 Hollywood filmi, 2 Bollywood filminde ve bazı televizyon şovlarında konuk olarak yer almıştır. Peki Great Khali'nin herkesi şaşırtan fiziğinin ölçüleri ne? Kendisinin boyu 2.16 metreyken 157 kilogram ağırlığında. Devasa fiziğiyle Great Khali dünyanın 8. harikası gibi, öyle değil mi? Dev güreşçinin bu kadar uzun ve iri olmasının nedeni ise akromegali hastalığı. Akromegali hastalığı ise beyin tabanında bulunan hipofiz bezinin ön lobundan çok fazla miktarda büyüme hormonu salgılanması nedeniyle oluşan bir hastalıktır. Şu ana kadar bahsettiklerimiz Great Khali'nin herkes tarafından bilinen yönleri. Gelin videomuzun devamında Great Khali'nin hayatının bilinmeyen yönlerine daha yakından bakalım. 2. Net geliri ve yaşam tarzı. Ünlü WWE güreşçisi Great Khali, devasa vücuduna doğru orantılı bir şekilde oldukça büyük bir servete sahip. Peki Great Khali'nin net geliri ne kadar? 2018 yılında Great Khali'nin yıllık gelirinin 1,5 milyon dolar olduğu bilinmekte. Servetinin büyük bir çoğunluğunu ise WWE dövüşleri oluşturuyor. Khali, WWE'de debütünü menajeri Daivari ile birlikte yapmış ve Rajing Singh, Jinder Mahal gibi isimlerle benzer dostlukları olmuş. 2007 yılı Khali'nin kariyerinin en iyi senesi olmuş ve o yıl Dünya Ağır Siklet Şampiyonluk kemerini kazanmış. Yaklaşık 10 senedir dövüşen ve bu alanda kendine başarılı bir kariyer yapan Khali hala Amerika'da yaşıyor. Ancak Hindistan'da bir dövüş okulda bulunmakta. Evli ve bir kız çocuğu babası olan Khali 2002 yılında evlenmiş ve Amerika Teksas'ta ailesiyle mutlu bir hayat yaşıyor. Ayrıca başarılı güreşçi Amerikan vatandaşı. Güçlü güreşçi aynı zamanda oldukça dindar birisi. Ruhani lider Ashutosh Maharaj'a inanıyor.
3. Hobileri. Bu kadar büyük birisinin hobileri arasında insanları oradan oraya fırlatmak olduğunu düşünebilirsiniz. Aslında bu kulağa her ne kadar saçma gelse de bir noktaya kadar doğru. Çünkü o WWE sporcusu ve ister istemez birilerini fırlatmaktan hoşlanıyor. Peki WWE dışında neler yapıyor? Great Khali boş zamanlarında ailesiyle vakit geçirmekten çok hoşlanıyor. Ailesinden arta kalan zamanlarındaysa onu bir spor salonunda bulmak çok normal. İri bir vücuda sahip olduğu için Khali, fiziğinin her zaman zinde kalması gerektiğinin farkında ve bu yüzden spor yapmaya özen gösteriyor. Sporun yanı sıra Khali beslenmesine de büyük dikkat ediyor. Protein ağırlıklı beslenen Khali günlük öğünlerinden yumurta, tavuk, taze meyveleri, süt ve ekmeği eksik etmiyor. 4. Ailesi. Hindistan'da dünyaya gelen Khali'nin 7 kardeşi var. Anne ve babasının ismi Tandi Devi ve Jwala Ram. Maalesef Khali Hindistan'da oldukça fakir bir ailede büyümek zorunda kalmış. Ailesindeki maddi zorluklar nedeniyle küçük yaşlarda çalışmaya başlamış ve bu şekilde biraz da olsun ailesine yardımda bulunmuş. Khali'nin Hindistan'da amelelik yaptığı da biliniyor. Amelelikten sonra ise Khali Punjab şehrinde polis olarak görev yapmış. Ayrıca biraz önce de bahsettiğimiz gibi Great Khali evli ve bir kız çocuğu babası. Khali'nin eşi Harminder Kaur, Hintli ünlü bir aktris. Çiftin kızları ise 2014 senesinde dünyaya gelmiş ve kızlarının ismini Avleen koymuşlar. 5. The Great Khali'nin öpücüğü. WWE dövüşlerinin en popüler maçlarından birisi Royal Rumble'dır. 30 kişinin belli aralıklarla ringe gelerek dövüşmesi Royal Rumble'ın genel anlamıdır. Bu kişiler en son güreşçi kalana kadar birbirlerini elemek zorundadır. Elemek içinse ring iplerinin en üstünden rakibini ring dışına yollamalılardır. Orta veya alt iplerden dışarı düşen güreşçi elenmemiş sayılır. Ayrıca üst iplerden atılmasına rağmen ayağı yere temas etmeyen güreşçi de elenmemiş sayılır. Bu 30 kişinin ringe geliş sırası ise WWE tarafından belirlenir. Bu şekilde en son ayakta kalan kişi Royal Rumble maçını kazanmış olur ve Royal Rumble maçını kazanan kişi WrestleMania şovunda ana kemer maçına çıkmaya hak kazanır. Great Khali ise kariyerinde birkaç kez bu maçı kazanmış. Great Khali'yi elemiş. Hem de Khali neredeyse hiç zorlanmadan sadece öperek elemiş. İşte o maçın en can alıcı anları. 6. The Great Khali'nin okulu.
2015 senesinde WWE kariyerine ara veren Khali ülkesi Hindistan'a dönmüş ve açtığı okulun başına geçmiş. Khali okulunda WWE ve güreş deneyimlerini gelecek nesille paylaşıyor ve onlara güreşin inceliklerini öğretiyor. Öğrencileri ağır antrenmanlara sokan Khali, onların da iri ve güçlü fiziğe sahip olmaları için gerekli tavsiyeleri veriyor. Antrenmanlardaysa özellikle WWE dövüşlerinde kullanılan taktikleri öğrencilerine öğretiyor. Hindistan'da açtığı okulla Khali, geleceğin WWE güreşçilerini yetiştirmeye amaçlıyormuş. 7. The Great Khali'nin dönüşümü. The Great Khali'nin ilk bakışta hemen fark edilen etkileyici ve farklı bir fiziği var. Khali ise bu fiziğe Amerika'da yaptığı ağır antrenmanlarla ulaşmamış. Bunun öncesi de mevcut. Hindistan'da yaşadığı dönemde Khali, Doktor Randhir Hastir önderliğinde vücudunu güçlendirmiş. Bu anlamda Doktor Hastir'in Khali'nin profesyonel güreş kariyerinde büyük emeği olduğunu rahatça söyleyebiliriz. Ayrıca biraz önce bahsettiğimiz gibi Khali dünyaya akromegali hastalığıyla gelmiş. Bu yüzden fiziğini güçlendirmeye ihtiyaç duyuyormuş. Bu noktadaysa Doktor Hastir'in ona yardımı çok fazla olmuş. 8. Filmler. WWE sporcularının hayatlarını ele geçiren bir platform. Çünkü haftanın çoğu günü yapılan maçlar, sonrasında WWE güreşçisi olarak katılınması gereken televizyon programları ve ayrıca başka şehirlerde düzenlenen turnuvalar WWE güreşçileri için bir mecburiyet. Bu kadar yoğun bir programda güreşçilerin bir filmde rol almak için zamanlarının olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bu pek doğru değil. Bunun en büyük örneği ise Dwayne The Rock Johnson. Aynı şekilde John Cena ve Dave Bautista da filmlerde rol almış WWE güreşçileri. The Great Khali de kariyerine sadece güreşerek devam etmemiş. Kendisi ayrıca 4 Hollywood filmi, 2 Bollywood filminde ve bazı televizyon şovlarında konuk olarak yer almıştır. Khali oynadığı filmlerde ise güreşçi kimliğini sonuna kadar yansıtmış. 9. The Great Khali'nin büyük galibiyeti. The Great Khali hayli inişi çıkışlı bir WWE kariyerine sahip. Kariyerinde ünlü ve başarılı güreşçileri defalarca yenmeyi başaran Khali'nin en dikkat çekici galibiyeti 7 Mayıs 2007'de gerçekleşmiş. Ringde Khali'nin rakibi başarılı ve tecrübeli güreşçi Shawn Michaels. Michaels maç esnasında Khali'yi yenmek için sadece bilek gücünü kullanmamış, aynı zamanda sandalye gibi ekstra ekipmanlar da kullanmış. Ancak tüm bunlar ringlerin devini etkisiz hale getirmeye yetmemiş. Khali yediği darbeler sonrasında ayağa kalkarak Shawn Michaels'ı ring dışına atmış ve maçın galibi olmuş.
Peki neden bu maç Khali'nin büyük galibiyeti olarak görülüyor? Bunun nedeni Shawn Michaels gibi hem güçlü hem başarılı hem de tecrübeli bir rakibi henüz kariyerinin başındayken yenmiş olmasıdır. Khali birçok şampiyonluğu olan zorlu rakibini kariyerinin başında yenerek gelecekteki tüm rakiplerine meydan okumuş ve bu galibiyet Khali'nin başarılar ve şampiyonluklarla dolu kariyerinin başlangıcı olmuş. Ayrıca bu maçtan sonra rakipleri The Great Khali'nin karşısına çıkarken hep tereddüt etmişler. Kısmından bize yazmayı unutmayın.